بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار.
Ve yine haseten şu anda bahçesinde bulunduğumuz ve şu müesseseden mezun olmuş, ilim öğrenmiş, öğretmiş olan kimler gelip geçtiyse kuruluşundan bugüne, ilk mezunundan son mezununa kadar Ya Rabbi vefat eden cümlesine, cümle kardeşlerimize rahmetinle muamele eyle. Onların da ruhlarını hediye eyledik, sen haberdar eyle. Ya Rabbi bizleri böyle bir zamanda bir araya getirdiği için bu programı tertip eden kardeşlerimizden de, hocalarımızdan da, büyüklerimizden de sen razı ol. Ya Rabbi birliğimizi, dirliğimizi daim eyle. Ahir ve akıbetlerimizi hayır eyle. Cümle kardeşlerimize Ya Rabbi dini mübini İslam yolunda hizmet etmeyi, Kur'an yolunda, İslam yolunda, İmam Hatip davası uğrunda yolunda olmayı bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Başkanım, Sayın Vali Yardımcım, Sayın ilimiz ve diğer illerde devletimizin değişik kurum ve kuruluşlarında çalışan müdürlerimiz, değerli mezun ve mensuplarımız, geleneksel hale getirdiğimiz Mezunlar Günü programımıza hoş geldiniz. Okulumuzdan, kuruluşundan bugüne kadar yaklaşık 1907 erkek, 400'e yakın kız öğrencimiz mezun olmuştur. Ülkemize daha faydalı olabilmek, hayrı davet eden, iyiliği emreden, kötülüğü nehyeden, ümmet tanımına uygun yaşama ve çalışabilmemiz için yardımlaşma ve dayanışmadan, birbirimizin eksiklerini tamamlamadan başka bir yol olmadığını hepimiz biliyoruz. Kurban Bayramınızı kutlar, bu yoğun zamanda programımıza katılımınız için teşekkür eder, saygılarımı arz ederim.
Değerli Hazirun, Tosya İmam Hatip Lisesi Mezunları ve Mensupları Derneği olarak 30 Eylül 2019 tarihinde kurulması için müracaat ettik. Ve müracaatımız kabul olduktan sonra da üye yapmaya başladık. Belirli sayıda 20-25 kişi kadar bir üyemiz oldu. Ve sonunda genel kurul yaparak bugünkü TOSYA İmam Hatip Lisesi Mezunları ve Mensupları Derneği olarak sizlerin emrindeyiz. Sizlerin emrine her zaman için hizmet etmeye hazırız. Bu makamlara bizlere emek veren, Darülbeka'ya irtihal eden, ömrü hıtama ermiş bütün hocalarımızın da ruhu şad olsun.
2015 yılında kurulmuş olup 2020 yılında proje okulu olarak proje okulu konumuna gelmiştir. Amacımız milli ve manevi değerlere duyarlı, inançlı nesiller, akademik açıdan başarılı öğrenciler yetiştirmektir. Okulumuzda çevremizdeki kirliliklerden uzak, güvenli bir ortam oluşturarak sosyal, kültürel ve sanatsal açıdan öğrencilerimizin niteliklerini halk eğitim destekli çeşitli kurslarla taçlandırmaktayız.
Erkek İmam Hatip Lisesi, Kız İmam Hatip Lisesi, bir de İmam Hatip Ortaokulumuz var. Biz de 400 öğrenciyle hizmetimize devam ediyoruz. Ben 5 yıldır İmam Hatip Ortaokulu'nun müdürlüğünü yapıyorum. Ben 3. mezun Adil Öztürk, belki ismimizi unutan arkadaşlarımız vardır. 3. mezun okulumuzdan, Kuğulu Çınar'dan.
Sürekli okumak istemem. Tamamen kız okulu olması, ortamının güvenilir olması etkili olmuştur. Okulum bana 3 yıl boyunca akademik anlamda başarı, sosyalleşme imkanı, kendini ifade edebilme, ahlaklı, özgüvenli, dürüst, vatanını milletini seven bir birey olmamı sağladı. İmam Hatip Lisesi'nde okuduğum için mutluyum ve gururluyum. İyi ki İmam Hatipliyim.
Yapıyorum. Burada olanlara, olmayan hocalarıma selamlar söylüyorum. Ahirete ithal edenlerin ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Evet arkadaşlar, pilav soğudu. <laughs> Ben de fazla uzatmayayım. Gerçi biz zaten hocalara kadar uzatamayız. Bizim hakimler ancak kararlarıyla konuşur ki öyle olması lazım. Bizler fazla konuşamayız. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, evet biz bu okullardan mezun olduk. Hani biraz önce hocam dedi, İmam Hatip'ten çıkan hiçbir şey olmaz. İmam Hatip'ten çıkan her şey olur. Olduk çok şükür. Hocalarımız sayesinde hele ben 84 mezunuyum, 3. mezunu. Yargıtay 10 Ceza Dairesi Başkanıyım şu anda. Yani yüksek yargıda olabilecek en şeye Cenab-ı Hak nasip etti. Bu da bu vesile, bugüne gelmemize bir kısmı burada hocalarımızın gerçekten çok büyük bir gayreti var. Dolayısıyla İmam Hatip'ten her şey olur. Yani İmam Hatipler o ruhu almak çok çok önemli. Maalesef 7-8 Şubat sürecinde Bir inkıtaya uğrasa da bundan sonra daha da hızlı bir şekilde gidecektir. Ama o şuuru alabilmemiz lazım. En önemli, en önemli şey o arkadaşlar.
Saygıdeğer hocalarım, ismim Mehmet Emin Gemalmaz, Meraş Abdurrahman Paşa Camii İmam Hatibiyim. Başta bizlerin bugüne gelmesine vesile olan anne babalarımız kadar değerli hocalarımıza teşekkür eder. Hürmetle ve saygıyla her birinin ellerinden öperim. Çünkü bizim bu mesleki yöndeki kimliğimizi kazanmamızdaki en büyük etken o gün bizlere çok fedakarca davranan, yeri geldiği zaman azarlayan, yeri geldiği zaman döven, keşke biraz daha dövselerdi, biraz daha kimliğimizi daha iyi kazanırdık. Bugünkü sistemde o yok ama biz o günlerde bunun çok şeyini gördük, faydasını gördük. Çünkü biz hala hocalarımızı gördüğümüz zaman yollarda düğmemizi ilikleriz. O saygıyı, sevgiyi, muhabbeti bize verdikleri için. İnşallah bundan sonra gelen arkadaşlarımız da hocalarımıza gerekli saygılarını gösterirler. Bu müessesenin, yani içerisinde bulunduğumuz İmam Hatip Lisesi müessesesinin manevi iklimi olaraktan kişiliğimizi kazanmada en büyük rol oynamasına vesile oluruz. Rabbim bu birlikteliğimizi daim eylesin. Kıyamete kadar bu meslek üzerinde fedakarca davranacak, ehli sünnet ve cemaat itikadı üzere hayatını sürdürüp böyle nesiller yetiştirecek arkadaşlarımızı nasip eylesin. Teşekkür ediyorum.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ben Deniz Salih Bıçak, 82 mezunuyum. İkinci dönem mezunuyum. Şu anda Kocaeli'de vali yardımcısı olarak görev yapıyorum. Bütün hocalarımın ellerinden öpüyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Arkadaşlarım da bayramlarını tekrar tebrik ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ben İsa Toğrul. İmam Hatip mezunu değilim ama biz İmam Hatip'in o bilinciyle yetiştiğimiz için ben de kendimi tabii ki bu camiaya ait hissediyorum. Buradan Selahattin Hocam'ın <clears throat> öğrencisiyim Anadolu Lisesi'nden. Adalet Bakanlığı'nda ben de hakim kökenliyim. Daire başkanı olarak görev yapıyorum. Burada olmaktan, tabii ki bütün ailem İmam Hatip mezunu, İmam Hatipli. Bu şuurda olmaktan da onur duyuyorum. İnşallah yeni nesillerimizde daha güçlü İmam Hatip şuuruyla bilinçlenerek daha iyi yerlerde olurlar. Çok teşekkür ediyorum herkese. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Buyurun. İsmim İsmail Özdemir. Tosya İmam Hatip Lisesi mezunları ve mensupları Dernek Başkanlığı görevini yapıyorum. Bugün Tosya'mızda mevcut olan İmam Hatip okullarında öğrenim gören, mezun olan mensuplarımızla birlikte buluşmamız vardı.